I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Hayabusa oynayacağız. Lane'de oynayacağım. İnfaz girdim, o yüzden karşı takımın pickleri bir tık bize sıkıntı olacak pickler oldu. Selena ve Khufra. Selena'nın görüşünü beklemediğimiz yerden yersek gelip tekleyebilir. Khufra da biliyorsunuz W'larımızı sürekli counterlıyor. Gölgeler arası geçiş yapmamıza izin vermiyor. Onun dışında bizim çocuklar Rabi ve Tigreal çekti. Güzel bir combo yapabileceklerini düşünüyorum. Bakalım. Bir tane saldırı hızı item'ı alacağım. Kardeşim sana da base. Seninki daha güzelmiş ama olsun. Benimki de güzel. Şimdi 3 tane AP görüyorum. Bir tane bize büyü direnci bot. Normalde bu kadar sıkıntı olmasalardı karşı takım saldırı hızı botu alabilirdim ama bilmiyorum, hala aklımda var. Belki bir anda değiştirebilirim. Seri C2 olmam gerekiyor. Gereksiz hasar yemeyeceğim. 2 olup direkt karşısından gitmeyi düşünüyorum çünkü Change'in karşısında uğraşmaya hiç gerek yok. Geldim, çok güzel can azaltmışsınız. İçinde gölgem var. Gitmesini bekleyeceğim. Oyna buna da. Çok güzel. Onun da fiskisi gitti. Nice. O zaman madem bir tık öne geçtik, şu botumuzu bir alalım. Tamam, Change oradayken birazcık lane'i dondurabilirim. Minyon kaçırması açısından. Şöyle biraz bekleyeceğim. Ne kadar minyon kaçırırsa bizim için o kadar kar. Ama bunu kaçıracağını düşünmüyorum. O yüzden zaman kaybetmeden bunu keseceğim. 7 Deniz'in şununla başlasak ya da 7 Deniz'i komple alalım ya. Lane'de oynarken sürekli aksiyon içerisinde olmuyoruz. O yüzden 7 Deniz'in pasifi de oldukça adamlara oynarız. Güzel. Yani adam fazla vurmadan bile çok fazla hasar vurabiliyor. Çünkü change yani. O yüzden ben de karşısında oynamayı pek sevmiyorum. Boşu boşuna tilt oluyorum. Gidiyorum böyle lane'lere, mid'e genge. Ah be oğlum, düşmesen. Düşmesen çok güzel olacaktı. Şu an Turtle'ı da verdik. Hoş olmadı hiç. Hemen gitmem lazım oraya. Oradan eğer bir ekmek çıkarabilirsek hem takım için hem benim için çok iyi olacak. Gusion ultisini atar mı diye bakıyorum. Atmayacak gibi. Bekle kanka. Arkasından Khufra atlayacak. YSS de şurada aynen. Oraya oynamak çok mantıksız olur. O yüzden aşağıya gidiyorum.
Tamam. Şimdi yenilenmemizi bir basalım şöyle bir resetlenelim. Güzel olsun. Hazır çıkalım rakibimizin karşısına. Çocuk bak kuruldum şu an. Bir anda kuruldum bak Change'e karşı. Aradan aradan gelip vuruyor ya böyle insanı nasıl sinir ediyor. Kankam yok yok yapma öyle şeyler. Kaybederiz. Faşa vurabildiği kadar vursun ben girmeyeceğim. Beni keserse diğerlerini de keser can alıp. Tank kötü oynadı orayı. Diğer adamı tutabilseydi ormancı güzel olacaktı da. Tanka ulti fiski yapması biraz kötü oldu ya. Sattırdı bizimkine. Olsun, sağlık olsun. Farmımız iyi durumda. Farmımı bozmayıp oyundan düşmezsem sürekli her gittiğim yerden kill çıkarabilirim. İnfazla veya gölge şurikenlerle. Böylece rakibi sürekli tekleme şansımız olur. Çünkü pikleri kırılgan. Kesemeyeceğim bir pik yok karşıda. Change'den önce minyonları kesebilirsem Change'i de keserim. Çünkü minyonlara dağılıyor ultimiz. Çok tatsız bir durum ortaya çıkıyor. Adamı kesecekken attığımız ulti boşa gidiyor. Khufra ile zaten Selena yan yana oynuyor. Hiç ayrılmıyorlar. Bizim tankımız Rabi'ye doğru gitmiş. Burada bakalım Change'i çıkarabilecek miyim? Umarım çıkarabilirim. Oraya ultileyip buraya gelebilir. Yok, gelmedi. Ben orada olsam ultilersin. Beni görmedin. Hadi oğlum gel kucağıma. Gelmiyor. Geleceğim, o Turtle'ı oynamamız lazım. Gerekirse kulem gitsin. O Turtle'ı YSS'ye verirsek büyük sıkıntı yaşayacağız. Gider ayakta şu midi iteyim. Mid'e birisi dönmek zorunda kalsın. Geldim geldim geldim. Ultiledim onu. Kes onu da, kes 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 kes. Nice oldu. Güzel. Aşağıdan kulemiz gitti. Beklediğim gibi.
Nice oğlum. Şu ana kadar çok karlı oldu. Aşağıdan bir kulemin gitmesi pek önemli değil. Geldik mid'e bayağı bir vurmayı sağladık. Mid'e ittiğimiz farmlarla kulenin canını bayağı bir azalttık. Oradan YSS'yi düşürmeye yardım ettik. Attığımız ulti bayağı bir canını götürdü. Üstüne bir de Gusion'u kestik. Tertemiz bir şekilde geri geldik. Farmımız muazzam durumda. Durumu bozmamam lazım. Düşmemem lazım. Tek korkum Khufra. Hani atladığı zaman kaçamam. Kuleyi de açtık. Güzel. Yengeci alabilir miyim acaba? Alırım. Neden alamayayım? Gusion da üstüme eğer gelirse Gusion'u rahatlıkla kesebilirim bence. Hasarım yeter diye düşünüyorum. Esaret ve Zarif Taş çıkmış. Yani muhteşem bir combo atmazsa, bıçakları yakından değdirmezse bana tekleyebileceğini düşünmüyorum öbür türlü. Kanka o kuleye 1-2 hit atabilsek düşecek ama atlıyor Khufra. Sesini duydum. Çok güzel. Yatmayayım, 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 yatmayayım. Çok güzel. Ver manyağımı, ver manyağımı. Tamam, vermeyecek bize manyak. Tertemiz oldu. Hemen şunu alalım. Mutsuzlukla çok güzel hasar çıkarabiliyoruz. Onun hasarına şu an ihtiyacım var. Oyunda kolay kolay vermezler ya. Change'leri var. Ne zaman böyle desem, oyun tutabilecek pikleri var ve oyunu vermezler desem oyunu veriyorlar. Hani bunu <laughs> artık bilerek mi yapıyorsunuz ben anlamıyorum da şu piklerle oyunu çok rahat tutarsınız yani. Zaten YSS yavaş yavaş farmlıyor. Hani Khufra güzel bir tutsa bizim takımda saflaştır bir tek Faşa da var. Beni tutsa YSS'yi kestirse beni çok güzel bir shutdown alacak, oyuna geri dönecek. Zaten oyunun içinde şu an. Sadece birazcık daha farmlaması lazım. Kankam bu maviyi almam lazım. Enerji sorunu yaşıyoruz biraz Hayabusa'yla ya. Vallahi kile bak. Ellerimizin ucundan kayıp gidiyor. Gel buraya. Güzel.
Kankacım, bunu bana salar mısın diyecektim. Sen adamsın. Sen adamsın ya. Oynayacağım eğer gölgem gelirse. Satmayacağım bizim çocuğu. Nice. <gasps> No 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 no. Abi kafama ne yedim öyle? Acayip geldi bu arada. Çok güzel attı çocuk. Vallahi nereden geldiğini şaşırdım. Bir can kaldı lan. Aman diyeyim Granger. Şu an Granger tehlikeli sularda yüzüyor. Güzel kesti onu. Yattı mı? Yatmadı. Rabi yattı. Fight'ları taşıyan şu an Rabi. Güzel bir kitle kontrol bırakıyor. Dur bakalım deneyeceğim o change'e. Kanka onu ben alabilir miyim be? Neyse tamam. Ben şu an gölge şurikenle direkt tek atabilirim. Hayır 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 hayır. Abi çok güzel oynadı çocuk ya. İşte bahsettiğim şey bu. Bu şekilde maçı kendi lehine döndürebilirler. Lord alacaklardır şu an. Bana Q tutturmuş. Q tutturduğunu hiç görmedim. Selena'nın stun'ından kaçmak için gölge kullandım. Kaçarken de bu çok güzel geldi yani. Orada çok saçma bir fight döndü. Rakip takım da bizim takım da ultileri böyle yolladı bir yerlere. Geldim oğlum, dayan dayan. Toparlarım orayı. Çıkmam lazım oradan. Lord geliyor. Kanka hiç devam etmemen lazımdı. Güzel. Kim var orada? Kufra var. Güzel. Keselim Lord'u. Çok temiz oldu bu fight ya. Kim kaldı karşıda? Change. Hemen gidip Change'i teklemeye çalışacağım. Bu mavi Change mi aldı acaba? Şu an Change'i teklemeye çalışsam diğerleri doğdu. Beni keserler. O yüzden hiç gerek duymuyorum. Serisinden şuraları temizleyelim.
Bir tane kemer almayı düşünüyorum aslında ama Athena da gider gibi. Bence Athena alalım. Hani bazı yerlerde tıkanıp kalırsak eğer en azından skill'lerimiz gelene kadar az hasar yiyelim ki öyle bir durumda işlev göstersin. Yukarıyı da iteceğim hemen. Takımı bu şekilde sürekli ayakta tutmam lazım, taşımam lazım. Hani bu fightlarda çok büyük etkimiz olacak. Mesela o çocuk ufaktan bir satıyor. Güzel. Değerlendireceksin abi. Tank da olsa eğer satıyorsa, önde oynuyorsa hemen değerlendireceksin. Şu an gölge şurikenle birine tek atabilirim bence. Birazcık koklamam lazım burayı. Gençler koku geliyor şu an size. Bak tek kokusu geliyor ama bizimkiler canı çok az. İkinci Lord'u alana kadar sabretmemiz lazım. İkinci Lord önemli. Bu maçı kaybetmek istemiyorum. Güzel bir maç. Kazanmayı hak ediyoruz bence. Bir tane de zırt delme alacağım şimdi. Hasarımızı muazzam duruma çıkaracağız. Athena'nın da hani Athena'yı almış gibi olmayacak hesap. Abi nasıl ölmezsin ya? İnfaz basmayayım dedim. Selena'ya döndüğümde infaz basarım dedim. Oğlum nasıl ölmüyor ya? Ne çıkmış moruk? Güzel. Aa, tilt oldum bak 2 dakikada. Yılanlayacağım arkadan. Ona gölge bir tutsaydı var ya. Direkt tek atmıştım. Direkt. İnfazım da vardı. Gölge şuriken bir tane infaz. Yallah. Lobi. Gençler Lord bak Lord. Lord'a yakın kimse ölmez. O Lord bizim için önemli. Ben hemen aşağıya itmeye gideceğim. Aşağının lane önde olursa orayı tutmaya birisi gelmek zorunda olacak. Ve biz Lord'dayken buraya biri gelip tutmaya çalıştığında otomatik olarak biz 5, onlar 4 olacak. O Lord'a saldırmalıyız. Hatta direkt alırız. Kimseyi beklememize gerek yok. Bence savunuruz. Tigreal bir güzel defleyebilir Lord kısmını.
Saldırmanız lazım. Gel orada, gel orada. Ah be, enerjim yetmedi. Kaşınıyor şu an. Abi ölmüyor ya, delireceğim ya. Aa, bir ton skill attım, enerjim yetse var ya. Neyse, tilt olmayacağım, sakinim. Böyle bir can kalıp da ölmeyen oldu mu nefret ediyorum ya. Çok tilt bir olay. Çıkarabilseydim onu Lord'u tutamayacaklardı ve bitecekti maç. Denemeliydim yani ona içinde gölgem varken. Maviyi almam lazım. Abi ben nasıl oldum? Ben sohbetten nasıl men edildim? Bu oyun gerçekten böyle şeylerde sapıtmaya başladı ya. Bugün hiçbir şey dediğimi hatırlamıyorum chatten. Neyse, sakin. Bu maviyi almam lazım. Az önceki gibi sıkıntı yaşarsak hoş olmaz. Bak adama saldırıyorum. Bir can kalıyor. Mavim yok. Enerjim bitiyor. Buraya biri gelirse onu düşürtebilirim. Change aşağıda. Selena midde, tamam. Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum. Şu maçta nasıl? Bak geri düştük. Kufra var. Şu an giremiyorum oraya. Kufra varken giremem. Beni geri döndürmez. Boşu boşuna ölürüm. Maçı satarım. Takımın birazcık bana destek çıkması lazım. Rabbimiz 1-9. Bu iyi bir şey değil. Maçı kaybederiz bak böyle olursa. Hazır çok güzel bir maç geçiyor. Win de bitsin yani. Lose almayalım. Ben niye özür dilerim attım? Düşman kayıp atacaktı.
Granger bak çok tek oynuyorsun Granger. Tankın yok, orada gezmen çok büyük sıkıntı yani, adam gelecek bir atlayacak kafana. Of of. Kaybettik galiba. Mid farmını ultilesem kule altında tutabilir miyim acaba? Tutarım ya, sıkıntı olmaz. Gusion'un canı çok az gitti. Change'in de ultisi yok. Ama Lord'a girecekler, o bir gerçek. Satıyor bizimkiler ya. Change'i düşüremez miyim acaba? Change'i düşürebilirsem çok tatlı olur. Güzel. Artık bir change'leri yok. Buradan bitirmeyi deneyeceğim. Yok, yemez. Yemez, minyon çıktı. Maviyi alabilirsem maviyi alacağım. Tamam, Lord geldiğinde change'leri yok. Bak bu çok güzel oldu çünkü Change Lord'un arkasından çok fazla hasar vuruyor normalde. Ve Lord'u tutmamızı engelliyordu. Bu yönden güzel oldu. Ben şimdi yukarıya gidip camp atacağım. Oraya itmeye gelen bir solo lane'i düşürmek için. Bizimkiler de Lord'u tutar diye düşünüyorum. Rakip takım 4 kişi. Bizim takım da 4 kişi. Bence kaybetmezler. Güzel. Gerçek bir suikastçı gibi hepsini tek tek indiriyorum. Gençler oynamanız lazım. İki kişiler, iki kişi yoklar. Oynamanız lazım. Yap abicim, oyununu yap. Gördüğünü oyna. Ulti fiske her şeyi at. Güzel. Gölgem gelsin, gölgem gelsin. Oynamanız lazım.
Ellerim terledi şu an, joystick takılıyor. Arkadaşlar oynayın oynayın oynayın. Devam devam. Güzel bitti işte bu ya. Nice oğlum, efsane maçtı ya. Taşıdığımızı düşünüyorum, ne yalan söyleyeyim. Change'i düşürdük. Sonra gittik Gusion'u düşürdük. Zaten bu saatten sonra ölüm süreleri çok fazla uzun oluyordu. Doğamadılar biz oyunu bitirene kadar. Çok güzel oldu. Valla terledim yani, oturduğum yerde terledim maçı taşıyayım diye. Güzel. Yine de herkesin eline koluna sağlık. En azından bir şeyler yapmaya çalıştılar. Bazı yerlerde sattılar ama bizin eline koluna sağlık. Hasarlar da bu şekilde arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar için gösteriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok cici bakın.